Merhabalar. Yeni ve güncel haberler ile sizlerle birlikteyiz. Bugün, on iki Haziran iki bin yirmi tarihi itibarı ile Türk Hava Yolları güncel uçuş planlarını duyurdu. Duyuruda aynen şu ifadelere yer verildi. Koronavirüs salgını sebebiyle bir süredir yaşanan aksaklıkların ardından Haziran ayı bizleri yeniden gökyüzü ile buluşturuyor. Ulusal ve uluslararası sağlık otoriteleri ile yaptığımız titiz çalışmaların sonucunda daha sağlıklı ve güvenli standartlara sahip uçuşlarla sevdiklerimize, keşiflerimize ve biriktirilecek anılarımıza tekrar kavuşuyoruz. Bu dönemde plan yapmanın ne kadar zor olduğunu bildiğimiz için sizlere esnek seyahat imkanları sunmaktan mutluluk duyuyoruz. yirmi Haziran iki bin yirmiye kadar alacağınız biletlerinizi otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar yapılacak başka bir uçuş için değiştirebilir ya da tarihini daha sonra belirlemek üzere biletinizi açığa aldırabilirsiniz. Uçuş takvimi Haziran ayı sonuna kadar uygulanacak uçuşlarımızı göstermektedir. Yurt dışı uçuşlarında takvim şu şekilde. Kuzey Amerika uçuşları. Asya, Orta Doğu uçuşları. Uzak Doğu uçuşları. Orta Avrupa uçuşları. Doğu Avrupa uçuşları.
Güney Avrupa uçuşları. Kuzey Avrupa uçuşları. Gördüğünüz gibi bu duyuruda, Türk Hava Yolları'nın Haziran ayı sonuna kadar olan takvimi yer almaktadır. Güncel gelişmeler ise ilerleyen tarihlerde tekrardan duyurulacaktır.